Baba, hayati tehlikesi var mı?
Bilmiyoruz. Haber bekliyorum işte. Evde bir şey bulabildiniz mi?
Gizli kamera yerleştirilmiş. Bizi izliyorlar.
İstanbul'dakilere haber ver. Ben gidip bulacağım o karıyı.
Serdar'la tanışın arkadaşlar. Feza Nur Bey dosyasını onlara devredeceğiz.
Biz temizliğe devam ediyoruz.
Uyanmasını bekleyeceğiz. Eğer uyanırsa başarmış demektir. Ulan Cengiz, senin yapacağın işi.
Bahri ve Didem. Ne isterler senden? Anlat lan anlat!
Bu dosya da benim, bu olay yeri de benim. Bir zahmet defolup gideceksiniz.
Sen kimsin lan?
Emre, Emre! Feza Bey'in de sana selamı var.
Feza Bey'in selamı kurtarmaz beni avukat bey.
Beni iyi dinleyin çocuklar. Planı anlatıyorum.
Peşimizdeler.
Rahat ol. Hadi Hakan.
İlaçla.
Nedir bu?
Diplomatik dokunulmazlık.
Şansınıza küsün.
Al bakalım.
Başkan 2 dakika içinde oradalar.
Güzel bir karşılama yapmayalım mı bari?
O anı yakalamadan buradan gitmem.
Bomba geliyor!
Koruyun beni.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle cuma akşamı Kanal D'de.